Merhaba dostum. Hello. <laughs> Bu akşam sizin için bir sınıfımız var. Eğer ki iş hayatında, geleneksel iş yöntemleri içinde kendini böyle sıkışmış, daralmış hissediyorsan bu sınıf senin için. Ya hayatını ve yaşamını, iş hayatını, çalışma hayatını daha eğlenceden, daha neşeden ve özgün yaratıyor olsa, olabilsen, bu sınıf ile farklı bir perspektiften bakacaksın çalışma hayatına, iş hayatına. Araçlarla, sorularla. Bir hayal et. Ya başarısız olmak, <laughs> öyle bir şey yoksa. Ya hmm, yanlış diye bir şey yoksa. Bunların hepsi mümkün. Hadi gel. Bu akşam iş hayatına şöyle bir dalış yapalım. Senin için ne eğlenceli? Bunu nasıl yapacağız? Plan yok. <laughs> Sorularla. İş hayatını senin nasıl daha eğlenceli, neşeli kılabiliriz? Bunu seçelim ve keşfe geçelim. Senin için neyin işe yaradığına bakarak. Daha fazla zaman, daha fazla para, daha fazla neşe. Bu akşam.